Erzurum'da dondurucu soğuklar etkili oluyor. En çok da köyleri etkiliyor bu soğuklar. Sabahın erken saatlerinde güne başlayan köy halkı buz gibi bir havayla güne başlıyor.
Hayvanların su içtiği kurunda tutan buzları kırıyor, hayvanların ot ve yemlerini ahırlara taşıyor. Onlar için gün sabahın beşinde başlıyor. Erzurum'da köyde yaşayan vatandaşlar kışın her türlü zorluğuna göğüs geriyor. Bu masalsı görüntülerin bir de zorlukları var. Dondurucu soğukların etkili olduğu Erzurum'da yaşam her geçen gün daha da zorlaşıyor. Gece saatlerinde sıcaklığın sıfırın altında yirmi beş dereceye kadar düştüğü kentte en çok zorlanansa köyde besicilikle uğraşan çiftçiler oluyor. Besicilerin mesaisi sabahın beşinde başlıyor. İlk işleri hayvanların su içtiği kurumlarda oluşan buzları kırmak oluyor.
Çok zor oluyor. Sabah erkenden kalkıyoruz. Yani sabah sabah ezanları okunduğu zaman kalkıyoruz. Malımıza bakıyoruz.
Daha gün aydınlanmadan onlar işlerinin başına geçiyor. Hayvanlar ahırlardan çıkarılıyor, ahırlar temizleniyor, ardından yeni ot ve yemler ahırlara taşınıyor. Bu esnada ise hayvanlar buz tutan kurumlardan su içiyor, sahiplerini bekliyor.
Yok, hayvanlarımız hep içeride. Altı ay içeride yiyorlar. Sabahtan küspe çıkartıyoruz, akşam küspe çıkartıyoruz. Yani günlük alaflarını katıyoruz.
Kışın bu şartlarına göğüs germek oldukça zor. Bu yüzden köylerde yaşayan bazı vatandaşlar kışın batı illerini tercih ediyor. Yaz aylarında ise evlerini yazlık olarak kullanıyor.
Burası burası yüz yirmi haneydi. Şimdi tahminim otuz otuz beş haneye e, yani kışı, kışın gidiyorlar mesela şehire, başka yere. Ondan sonra yazın geliyorlar.